Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle beraber tuvalet simülatör <laughs> oynuyoruz. Tuvalet simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu daha önce hiç oynamadım. Hatta yeni bile indirdim diyebilirim. Nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum. Şimdi küçük bir eğitim aşaması var, tamam mı? Eğitim aşamasını geçtikten sonra oyuna geçecekmişiz. Yani bu oyunun eğitimi... <laughs> Bu oyunun eğitimini almasak da bence çok da gerek yok yani. Bu oyunun eğitimini almaya çok gerek yok bence, bildiğimiz bir şey ama kameranın orta noktasını ileri butonuna getirin. Şimdi küçük bir eğitim var arkadaşlar, tamam mı? E, cep telefonu üzerinde bulunan back butonuna tıklayarak kapatabilirmişiz. Teşekkürler. Bitti mi eğitim? Mouse'un sol tuş, tuşu ile tıklayarak kırmızı okla gösterilen cüzdanı ve cep telefonunu alın. Şimdi cüzdan tamam ama cep telefonu neden önemli olabilir? Tuvalete giderken acaba? Evet, <laughs> bunları da aldığımıza göre cep telefonu için P ile açabilirmişiz. P ile. Banyo yapmalısınız diyor. Allah, banyo yapmam lazım şu an. Şu an banyo yapmam lazım çünkü karakterimiz kötü koku. Banyo nerede? Aha, bize gösteriyormuş zaten ama ben onun öncesinde evi de çok merak ediyorum. Ev mi burası? Neresi? Ne biçim bir yer burası? Şimdi bir saniye. İlk başta görevleri yapalım bir, tamam mı? Mouse'un sol tuşu ile banyo kapısına tıklayın. Aha, bir şey söyleyeceğim. Biz neden erkek karakteriz ama? Ha, neden erkek? Biz şimdi erkek karakter olmayacaktık bence. Şu anda duş alıyoruz arkadaşlar. Duş alıyoruz ve karakter seçebilseydik iyi olurdu bu oyunu. Bu oyunu yeni indirdim ama şimdi yemek yememiz lazımmış. Yemeklerden yiyeceğiz biz. Bu nereye gösteriyor bize? Hala duşu gösteriyor. Bence tamam artık. Banyo yaptık artık. Geç bu görevi, geç artık. Evet, banyo bittiği zaman oturma odasına gidip okları takip edin diyor. Artık yemek yiyebilir miyiz lütfen? Her istediğini yapıyorum bu oyunun. Yemek vermiyorsun. Evet, sağ alt köşede yemek şeyi varsa acıkmışız demekmiş. Tamam, acıktık. Buzdolabını açın ve yiyeceklerden istediğinize yumulun diyor arkadaşlar. Evet, buzdolabı, buzdolabı, buzdolabı. Buzdolabını açıyorum. Şimdi istediğime yumulabilir miyim? Burada istediğimi yiyebilir miyim? Bu neymiş? Pizza mıymış? Pizza mıymış? Nasıl yiyeceğim bunu? Aha, yere attık pizzayı. Şu an nasıl yemek yiyeceğiz? Bir obje elinizdeyken mouse'un sol tuşuyla kullanılır. E tamam, bu pizzayı niye yere atıyorsun? Bu pizzayı yememiz lazım bizim. Ye.
Ne yapıyorsun şu anda? Aha, karnımız doyuyor. Karnımız doyacaktı ki. At bunu. İstemiyorum seni ya. İstemiyorum, ben başka bir şey yiyeceğim. Aha, kola mı o? Bak buna hayır demem. Kola içtiğimiz zaman midemiz neden... Ne yapıyorsun üstüne başına döktün? Ne saçma. Bir şey söyleyeyim, bence doyduk. Yani bence doymuşuzdur ama bu neymiş bir köpek maması gibi? Kahve. Tamam. Evet, bunu kahve makinesine falan. Oho, çok uzun iş bunlar. Ne yapıyorsunuz siz şu anda acaba? Acaba şu an ne yapıyoruz? Birisi bana anlatabilir mi? Ya tuvalet simülatöründe neden kahve yapıyoruz acaba? Ne ilgisi var şimdi? otuz saniye geri sayımımız başladı. Şu an çok... Alt tarafı kahve içmek istemiştim yani. Tamam, çıkardık kahveyi. Bence de. Artık şu an kahve içebilir miyiz lütfen? Buna mı basacağız? Kahve versenize arkadaşım ya. Kahve içmek istiyorum ben. Bu ne biçim oyun ya? Bu ne biçim oyun? on iki, on bir, on dokuz, sekiz. Kahve ver bana, kahve ver. Kahve içmek istiyorum. beşten geri sayım ve... Hani kahve verdin mi bana? Sensin fail. Ne biçim oyunsun sen ya? Sevmedim bu oyunu. <laughs> Bir şey yapamadığım zaman sevmiyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi bunu yiyelim mi? Ha, gene mi şey? Gene mi duşumuz geldi bizim? Tamam, bunu öğrendik. Evet, tüm odalarda ışıkları kapatıp açabilirmişiz. Işıklı ışıksız diyor. Neden ışıkları aç? Tül ve perdeleri kapatıp açabilirmişiz. Kapatalım o zaman. Kapatalım yani. Şunu da kapatalım. Ne yapıyorum ben şu anda? Şu an ne yapıyorum böyle? Ha, gene duşu, duşun kapağını kapat ya. Gene duşu gelmiş ya bu karakterin. Dışarı çıkamamış. Ben dışarı... Ha. Buralar nereler? Ben dışarı çıkmak istiyorum artık. Bir şey sorabilir miyim? Bir daha mı duşa gireceğiz ya? Yeter ya. Yeter artık. Tamam, duşa girdik. iki yüz euromuz var. Buradan sal artık beni. Artık başka görev falan kalmadı değil mi? Ben gideceğim. Ben gidiyorum. Ne diyorsun gene? Tam onları da açıp kapatabilirim. Oyun yatağa tıklayınca ya da her sabah yedide kayıt oluyormuş. Aynı internet kafe simulator gibi. Onda da böyleydi. Alışveriş eğitimi için onları takip edin. Tam artık beni sal. Sal beni artık bence de. Evet, hızlı gidemiyor muyuz? Gidebiliyormuşuz. Yani bu hızlı gittiğimiz hali. Aha, dışarı çıkıyoruz şu an. Açılın. Açılın birazcık. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Para var mı? Para üstünde. Bak benim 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 iki yüz var ya, sinirlenmeyeceğim şimdi. Biz şu an nereye gidiyoruz? Biz tuvaletçi şeyimiz var bizim. Bu nedir ya? Merhaba ablacığım. Selamun aleyküm. Ay abiymiş bu. Abla mı abi mi bu? Bu ne bu ya?
Ne tarafa dönersem o tarafa dönüyor. Tabii korkuyor bir şey falan çalabilirim diye yani. Ne alsak acaba şimdi burada lavabo pompası falan filan. Aha evet. Tuvalet simülatör. Lavabo pompası al bir tane. Paspas da al. Hemen bütün param bitti ya abla yani. Al, para vermiyor muyuz? Bedava mı şimdi bunlar? Aha bedava. Evet bedavaymış arkadaşlar. Bunları da alıp böyle bu elimdeyken... Ne yapıyorsun dayı? Ne yapıyorsun? Bunlar elimdeyken böyle alıp gidemiyor muyum? Kaçamıyor muyum? Hayır. Parasını vereceğiz. Gidiyorum ben o zaman. O zaman ben gidiyorum. Raflarda bulunan objelerden tıklıyoruz. Objeyi seç, parayı öde falan filan. Evet şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım, tamam mı? Bunu aldık biz. Bunun da parasını verdik. Her şeyin parasını verdik. Her şey paramız bitti ya. Bunlardan da mı alacağız? Bunlar neymiş ya? Oda parfümü. Bak bu çok lazım bir şey. Bir dakika şimdi. Bu şimdi çok lazım arkadaşlar şimdi. Tuvalet Simulator'sa yani. Bir daha para gitti. O hep bunlar, hep bunları parayla. Tuvalet kağıdı hem de parfümlü. Bu da gerekli bir şey aslında, evet. Bu neymiş? Bundan da al. Bu da lazım tabii ki. Hep paralarımdan bir, bir tane param kalmadı ya. Bir sürü paralarım gitti. Al al abla al. Canımı al canımı. Hep paralarımı. Paralarımın hepsini alıyorsun ya. Tamam mı? Her şeyden aldıysak artık ben gidiyorum. Bu bundan almamıştık. Bundan da alalım. Al ablacığım al al. Tamam bunları sar şimdi, sar bunları. Ben nasıl götüreceğim bunları? Objeyi al. Bunları göndersene benim eve ya. Sen bunları bunları sararsın, tamam ben gidiyorum. Ben gidiyorum, benim işim gücüm var. Al bunu da ya al. Allah'ım. Nereye gidiyoruz biz şu anda? Oku takip edeceğiz. Ay burada ne kadar dertli bir ablamız var. Ne yapıyorsun ya? Gel sana bedava yemek vereyim. Bedava yemek verebilirim. Aha burası bizim yerimiz. Satın aldığınız eşyaları dolapta saklayabilirsiniz. Dört tane duvar kaplaması var. Yes! Burası bizim tuvaletimiz. Evet, dört tane duvar kaplaması var. İstediğinizi seçin demiş bize. Anlıyorum. Kabinler hakkında bilgi almak için içeriye girin. Dur bir saniye. Önce şu kaplamalardan bir tanesini. Mesela şu mu olsun? House Flipper gibi bir şey oldu bu oyun şu anda. Buraları kaplayalım. Şimdi yeşil varmış bak. Yeşilden de istiyor. Aa, bütün odaları öyle mi oluyor? O zaman her yer açık renk olsun. Bu ne ya? Pislik.
O zaman açık renk yapalım hepsini. Yapamıyor muyuz? Yarısı da açık olsun. Tam her yer böyle tuvalet gibi oldu. Kabinler hakkında bilgi almak istiyorum şu an. Bunu çok merak ediyorum yani gerçekten. Lavabo, klozet, kapı. Oo, hemen buradan bir... Nasıl koyacağız bunları? Versene. Niye vermiyorsun? Cep telefonunda bulunan istatistik uygulamasından konfor değerini kontrol edin. Yerleri paspaslayıp oda ko-, oda parfümü kullanmak, daha kaliteli eşyalar satın almak. Doğru. Artı biliyorum bunu. Tamam, o zaman sen bize bu kadar bilgi verdiysen biz artık devam ki yani artık. Evet. Lavabonun su kaçırması. Klozetin tıkalı olması genel olarak iş yerinizin böceklenmiş olması. Kabinin içinde bulunmanız kabinin kullanılamadığı alanlardır. Anlıyorum dostum ben seni. Son olarak yapı markete gidin ve eğitimi tamamlayın. Şimdi yapı markete gidip bunlardan alacağız. Bunlardan alacağız ve bunlardan aldık yapı market. Evet, koş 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 koş. Benim çok param kalmadı ki. Dayı ne yapıyorsun ya? Herkes mi dertli bir oyunda? Yalnız vampire benziyor ha. Herkes dertli midir bu oyunda ya? Kıyamam. Yapı market. Yapı markete gidip şimdi yapı marketten bir şeyler alacağız ve ondan sonra onları buradan mı giriyoruz? Dur bakayım. İleri butonuna basarak eğitimi tamamlayın. İlk olarak lavabo, klozet ve kapıya ihtiyacımız var. Thank you. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun gözlerin? Bu abla galiba bu. Abiye benzemiyor. Abla mısın, abi misin? Ben anlamadım ama. Evet, şimdi burada bir şeyler varmış. Ne? doksan dokuz euro mu? Yok, daha neler. Çok pahalı şeyler bunlar ya. Bunlar çok pahalı şeyler yani. Daha ucuz şeyler yok mu acaba? Mesela şimdi. En ucuzu neymiş bakayım şimdi. Lavabo otuza var. Çok pahalı bunlar. Biz daha oyuna yeni başladık. En ucuz lavabodan almamız lazım bizim. Dur bakayım. üçe var. Yapı market de yani şey gibi market kadar. Normal market kadar. Ceviz kapı. Wow. Şimdi verin oradan bir lavabo sarın bana abiler. Daha dolaplara geçeceğiz. Şimdi en ucuzu bu mu abi? Al bunu. Neredesin? Sarsana bunu sen. Bunu sarsan ben bunu şey yapacağım sana. Geleceğim dur. Bir de normal şey klozet almadık. En önemli şeyi almadık. Nereye yapacak bu insanlar değil mi ama? iki yüze var, seksene var. Şurada bir fakir tuvaleti var arkadaşlar. Evet. Ne yapalım? Paramız bu kadar. Paramız çok değil ki. Ben bir tane daha bundan alıyorum. Hacı. Param bitti ya. Ne aldık biz şimdi? Bundan aldık. Lavabo aldık. Bir de e param kalmadı benim.
Bizim çok fazla paramız kalmadı. Bunlar tornavida falan lazım olabilir yani. Çok fazla böyle şey olursa lavabo tıkanabilir, o yüzden bunu da alacağız. Bütün paramı harcıyorum aha. Şimdi sekiz euroya bir de şey alıyorum. İngiliz anahtarımsı bir şey. Bunları sar bana hacı, ben gidiyorum, tamam mı? Sen bunları sararsın, ben gidiyorum. Sardı mı bu bunları ya? Bu bunları sardı mı acaba? Bakayım. Sen, sen bunları sar. Tuvalete gönder diyelim. Bunlar senin yapacağın yok. Senin hiçbir şey yapacağın yok. Ne biçim adamsın, bunların hep tuvalete gönder. Tamam. Şimdi gidiyoruz kendi yerimize. Aa, otobüs geldi. Otobüs. Abi beni de götürsene. Beni de atsana şöyle şuraya bir yere. Dayı dayı. Adam iflas etmiş yalnız. Kimse yok otobüsünde. Biz şimdi önden gelmiştik. Önden gideceğiz o zaman tekrar. Paletlere bak. Bizim şeyimiz neresi? Home sweet home mu? Biz nereden gelmiştik ya? yirmi altı eurom kaldı ya. Yemek yiyecek zar zor param kaldı şu an. Acaba bu otobüs bizi almaz mı ya? Ben bu otobüse şu an taktım kafayı, biliyor musunuz? Şöyle arka kapıdan falan zorlasak. Arka kapısı da yok otobüsün. Ne biçim otobüs? Bu nasıl bir oyun? Nasıl bir otobüs burası? Bunlar bizi almayacak otobüse. Al otobüsünü de başına çal ya. Ben giderim. Shift'le giderim. Buradan gidemiyorum. Ben shift'le giderim. Bu arada acıkmışız ve duş almamız gerekiyor arkadaşlarım. Hemen şimdi. Evet, acıktığımız için çok hızlı yürüyemiyoruz. Karakterimiz yürüyemiyor şu an. Bizim evimiz nerede acaba? Ben evime, evime nasıl gideceğim? Ben eve nasıl gideceğim acaba? Hayır, burası değil. Burası kahveci. Şurası market. Burası mı bizim? Aha, bizim yerimiz burası. Tamam, bunları şimdi gidip kabinlerin içine koyacağız. Mesela buraya tıklayacağız mı? Hayır. Ya onları da siz koyuverin ya. Onları da siz koysaydınız. Sen de gel. Fakir, fakir simülatör. Bence bu. Aa, bakayım onu buraya. İşte bak, çok yardımcı oldu şu an oyun. Lavabolar buraya koyacağız. Bir de şey vardı. Konfor artı bir diyor. Teşekkürler. Sen de gel, seni içeri bunun yanına koymamız lazım büyük ihtimalle. İki tane koyamam. Fakirim şu anda. Ne? Daha kapı almamız lazım. Kapı almamız lazım ve e, lavabo, evet, monte etmemiz lazımmış. İlki tornavida ile İngiliz anahtarını aldık.
Şimdi eve gitmemiz lazım ve abla bak bu tarafa gideceksin. Sıkıştıysan bu tarafa git. Nereye gidiyorsun ya? Git, gözüm görmesin seni bir daha. Şimdilik bunu koysak olmaz mı ya? Burada ürün satabilirmişsiniz. Tamam, teşekkür ederim. Teşekkürler. Burada ne varmış? O zaman arkadaşlar ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizlere sözüm var, biliyorum. Çok kısa zamanda TikTok hesabı açacağım ve hem YouTube topluluktan hem de Instagram'dan hesabımı sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yüreğinizden hiçbir zaman iyi niyet eksik olmasın arkadaşlar. Ve sokak hayvanları da var. Sokak hayvanları lütfen unutulmasın. Kendinize çok iyi bakın. Bu videonun altına istediğiniz oyun önerilerini yazarsanız eğer çok mutlu olurum. Hoşçakalın. Bay bay.